Bayram tatiline günler kala vatandaşa sorduk. Bayrama girerken cebinizde ne kadar para olacak? Toruna torbaya yetecek mi?
Vallahi öyle zannederim ki hiçbir şey olmayacak cebimizde. Yani özel sektörün durumu çok kötü.
Zamanda geldiniz acaba yirmi sene evvelini, evvelkini konuşursunuz acaba para nerede abim? Hani insanlar hani ha bak göster sokakları bayım para nerede? İnsanlar kan ağlar. Ne bayramı babim? Bayram bayram insanlar artık gününün geçirmeye bakar. Öyle bayrammış, seyranmış. Kimseye düşünmez.
Gibi ekonomik olarak biz de çok fazla iyi durumda değiliz ama yine de Allah'a şükür. Önemli olan sağlıklı, e, göremediklerimizi göreceğimiz, e, huzurlu bir bayram geçirme. Yani
E şimdi aylığımı çektim üç bin lira emekli maaşımı bankadan. Onunla girecek. Allah kısmet derse.
Para olmasın da iyi olayım, anasını satayım. Ne olacağı da belli değil. Ee, parada pulda da gözüm yoktur inanır mısın? Satayım üç tane beş tane mahalle bir alayım bir ekmek götüreyim eve o kadar.
Eski bayramlar olmuş olsa yine cebimizde bir miktar paramız olacak. Ama şu an hatta bu bir kaç ay öncesine hükümet kuruldu kurulalı, bu yeni hükümet kuruldu kurulalı her şey berbat oldu.
E devlet daha bize para vermeden maaş yok. Bayram ayın sonlarına öyle diyelim. E zaten boy boy gazetelerde daha almadan sanki de lütuf gibi bize devlet şey veriyor. Özel bayram parası verecek. altı aylık olan hayat pahalılığı hep sıfırın altında gider. Maalesef yok. İnsana da zaten para yok.
Vatandaşa sorduk. Pandemi nedeniyle çoğu bayrama bayram tadında giremeyeceğini söyledi. Çoğuysa cebinde para olmadığını. Yorum sizin.